Merhaba sevgili dostlar, kıymetli müşterilerim. Sizlere bir ufak bir video yapmak istiyorum. Şöyle 2-3 dakikalık, fazla olmayacak. Bugün ayın 6'sı, Ocak 6 2023. Yarın Allah nasip ederse öğlen uçağıyla Türkiye'ye, İstanbul'a kısa bir tatile gidiyorum. WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ben sistemi, bilgisayarımı yanıma alacağım. Gerektiğinde size Türkiye'den de yardımcı olurum. Belki hemen anında Almanya'da olduğum gibi anında yardımcı olamam ama Türkiye'de hemen mümkün mertebe en kısa zamanda size yardımcı olmaya bakarım. Biliyorsunuz teknoloji dünyasında yaşıyoruz. Teknoloji elimde olduktan sonra her şeyi her türlü her zaman için her yerde dünyanın öbür ucu da olsa halledebilirim. Bu konuda size kısaca bir bilgi vermek istedim. Yarın ayın 7'si 7 Ocak yani 07.01.2023 04.02.2023 tarihine kadar cumartesi günü Allah nasip ederse bu yolculuğu Sıla hava yoluyla bu yolculuğu gerçekleştireceğim. Sizleri bu konuda bilgilendirmek istedim. Biliyorsunuz veyahut da takip ettiyseniz Facebook'ta, Instagram'da veyahut da YouTube'da şimdi yayınlamak üzere WhatsApp'in statusunda ben bunu birkaç defa verdim son günlerde. Tatile ayrılıyorum. Yani ama WhatsApp'ten bana ulaşabilirsiniz. Yani WhatsApp'ten benim bu numaram geçerli. Herhangi bir ihtiyaç olduğunda veyahut da bir problem olduğunda bana WhatsApp üzerinde ulaşabilirsiniz. Telefonum açık kalacak. Almanya telefon numaram değil de Türkiye telefonum kalacak ama WhatsApp üzerinde Almanya numaram geçerli. Almanya numaramı zaten hepiniz biliyorsunuz. Müşterilerim biliyor, sizler biliyorsunuz sevgili dostlar. O yüzden onu dedim size kısaca bir bildireyim. Kısa bir tatile çıkıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum. Eyvallah.